Orijinal günahın sonucu. Şimdi sen bana bu çocuk babasından etkilenmedi mi diyorsun? Ölüme gider. Bu borç put diye kaybolmaz. Ortada borç varsa ödenecek. Orijinal günah veya asli günah nedir? İnsanların ezbere konuştuğu konulardan bir tanesi de orijinal günahtır. Genelde kaçırılan nokta günahın ne olduğudur. Kanaatimce orijinal günahı anlamayan veya anlamamaya direten insanlar günahın ne olduğu konusunda problem yaşıyorlar. Hem günaha hem de orijinal günaha bakacağız. Önce orijinal günah ile başlayalım, sonra üzerine koya koya ilerleyelim. Orijinal günah nedir? Adem ve Havva ilk günahı işleyince lekelenip yozlaştılar. Günahın sonucu olarak günaha yatkınlık ortaya çıktı. O yüzden bedenimizde, yani etimizde Allah'a karşı olmak isteyen bir arzumuz var. Adem ve Havva'dan gelen herkes Allah'a isyan etmeye iten bu arzuya ve bu yatkınlığa sahip. Bunun basit bir göstergesi çocukların yaptığı yaramazlıklardır. Biz buna yaramazlık diyoruz ama aslında yaptıkları şey asilik. Yap diyorsun yapmıyor, yapma diyorsun yapıyor. Bu isyan ettiklerinin farkında oldukları için değil, bilerek yapıyorlar diyemeyiz. Hala masumlar ama içlerinde otoriteye karşı gelmeyi istemelerini sağlayan bir yatkınlık var. Bunun sebebi Adem ve Havva'nın orijinal günahı. Onların isyanı ve itaatsizliği fiziksel bedenlerini bozdu. Duygusal, mental, psikolojik yapılarında bir bozulmaya yol açtı. O yüzden şimdi onların isyanı yüzünden bizim fiziksel bedenimizde günahkar bir yatkınlık var. Ve bu yatkınlık bizi Allah'a karşı gelmeye itiyor. İşte bu orijinal günahın sonucu. Şimdi kutsal kitaptan ayetlere bakalım. Hepsini okumayacağım bunun. Çünkü insan yüreğindeki eğilimler çocukluğundan beri kötüdür. İnsan gerçekten temiz olabilir mi? Kadından doğan biri doğru olabilir mi? Tanrı meleklerine güvenmiyorsa, gökler bile onun gözünde temiz değilse, haksızlığı su gibi içen iğrenç bozuk insana mı güvenecek? İnsan Tanrı'nın önünde nasıl doğru olabilir? Kadından doğan biri nasıl temiz olabilir? Onun gözünde ay parlak, yıldızlar temiz değilse nerede kaldı bir kurtçuk olan insan, bir böcek olan insanoğlu? Çünkü yeryüzünde hep iyilik yapan, hiç günah işlemeyen doğru insan yoktur. Bakın doğru insandan bahsediyor. Ne diyor? Hep iyilik yapan, hiç günah işlemeyen doğru insan yoktur diyor. Bulduğum tek şey Tanrı insanları doğru yarattı. Oysa onlar hala karmaşık çözümler arıyorlar. Güneşin altında yapılan işlerin tümünün kötü yanı şu ki herkesin başına aynı şey geliyor. Üstelik insanların içi kötülük dolu. Yaşadıkları sürece içlerinde delilik vardır. Allah bizi doğru yarattı. Bu bozukluğu biz kendimiz üzerimize getirdik. Ve durduk mu? Hani kötü olduğunu görüp durduk mu? Hayır, durmadık. Sonuçlarını bile bile günah işlemeye, kötülük yapmaya devam ettik. Şimdi aranızda Adem ile Havva bir şey yaptı diye ben bundan nasıl sorumlu oluyorum Diyenler vardır. Buna sorumlu olmak diye bakarsak yanlış olur. Bu daha çok sonuçlarına katlanmak olur. Birçoğumuz her koyun kendi bacağından asılır diye düşünüyoruz. Yani bunu söylüyoruz. Bunu kendimizi rahatlatmak için söylüyoruz. Bir başkasının günahı beni nasıl etkileyebilir ki diye düşünüyoruz. Gerçekte böyle mi? Böyle değil ki. Gerçekte böyle değil. Kolayca görmek için ekstrem bir örnek verelim. Diyelim ki babanız birini öldürdü. Sonra hapse girdi. yirmi otuz sene içeride kalacak değil mi? Zengin değilsen, annen çalışmıyorsa işe girecek. Hem ev işleri hem iş. Annenle ilişkin nasıl olur Allah bilir. Yani kadının hayatı kaydı bu noktadan sonra. Gençsen belki de sen okulu, hobilerini, arkadaşlarını vesaire bırakıp işe girmek zorunda kalacaksın. Senin hayatın tamamen sabote oldu. Belki depresyona gireceksin, yani mental etkilerini tahmin bile edemiyorum. Çocuksan adın katilin çocuğu diye çıkacak. Okulda orada burada arkadaşların, aileleri o çocukla görüşme, arkadaş olma, o çocuğun babası katil diyecek. Senelerce bu etiketle gezeceksin. Bir de bunların hepsi olurken babasız büyüyeceksin. Şimdi söyle bakalım sen nasıl etkilenmedin? Babanın yaptığı şeyden sen basbayağı etkilendin. Geçenlerde kötü bir olay oldu. Bir motokurye öldürüldü, görmüşsünüzdür. Ya öldüren çocuk daha on yedi yaşındaymış arkadaşlar. Sonra ne çıktı meğersem bu çocuğun babası da hapisteymiş. Büyük ihtimalle benzer vukuatları babası da yemiş. Haberleri koymuyorlar ne yaptığını. Ya şimdi sen bana bu çocuk babasından etkilenmedi mi diyorsun? O ya da bu şekilde günah bizi etkiliyor. Başkasının günahı deyip geçemiyoruz. Mesela öldürülen baban da olabilir. Yani tam tersi olsun o hikayenin. Yine benzer etkiler görürsün. Değil mi? O bahsettiğimiz etkilerin bazılarını görürsün. Ancak günahı işleyen baban olunca etkileri daha çok. Şunu söylemek istiyorum. Özellikle günahı işleyen annen veya babansa seni daha da çok etkiliyor. İlk günah ile Adem ve Havva'nın yaptığı da bizi aynı şekilde etkiliyor. Günaha yatkınlığımızdan dolayı bu konuştuklarımıza kolayca art niyetli bir şekilde bakabiliyoruz. O yüzden birçok kişinin poposuyla anladığı bazı örnekler vereceğim. Şimdi başkasının günahı dediğim için şimdi birçok kişi kendine bakmadan o başkasını suçlamayı düşünmüştür. Ulan o başkası senin yüzünden bunlar oluyor diye. Hayır, önce kendine bakacaksın. Senin işlediğin günah da başkasını etkiliyor. Senin buna odaklanman lazım. Herkes mağdur oynamayı çok seviyor. Başkasını suçlamak kolay, doğru olanı yapmak zor. Başkasını günahından dolayı yargılamak çok basit ama ahmakça bir davranış. Hani bazıları dedi ya, İzmir'de deprem oldu, gavur İzmir o yüzden oldu. Bu ahmakça bir bakış açısı arkadaşlar. Dediğim gibi önce sen kendi rolünle ona bakman lazım. Senin günahın da bir başkasını etkiliyor. Mağduru oynamaktansa ben şimdi ne yapabilirim diye bakmak daha bilgece olur. Şimdi insanların poposuyla anlamaya meyilli olduğu bir ayete bakalım. Putların önünde eğilmeyecek, onlara tapmayacaksın. Çünkü ben Tanrın Rab kıskanç bir tanrıyım. Benden nefret edenin babasının işlediği suçun hesabını çocuklarından üçüncü, dördüncü kuşaklardan sorarım. Ama beni seven, buyruklarıma uyan binlerce kuşağa sevgi gösterir. Genelde insanların tepkisi şu oluyor. Ya babamın günahını ben niye çekiyorum şimdi oluyor.
Burada asıl konu o değil arkadaşlar. Putların önünde eğilmeyeceksin diyor, değil mi? Diyelim ki Allah'tan nefret ediyorsun, putlara tapıyorsun vesaire. Seni bir kere o toplumda tutmazlar. Mecbur taşınacaksın. Bugün de olduğu gibi insanlar annesinin babasının inancını taşıyor genelde, değil mi? Sülalen büyük ihtimalle putlara tapmaya devam edecek. Ve bir daha gerçek Allah'a dönecekler mi belli değil. Senin bu yaptığın itaatkarsızlık bütün aileni etkiliyor. Bu yaptığın sadece seni bağlamıyor. Peki bu adamın sülalesi için umut bitti mi? Hayır. Bir sonraki ayette ama beni seven, buyruklarıma uyan binlerce kuşağa sevgi gösteririm diyor. Her zaman geri dönme şansı. Bu ayette asıl gösterdiği şey sevgisinin daha ağır bastığı. üç dört kuşak ile binlerce kuşak aradaki kıyasa bakın. Ancak bizim aldığımız kararlar ister istemez çocuklarımızı etkiliyor. Bu bir gerçek. Ölecek olan günah işleyen kişidir. Oğul babasının suçundan sorumlu tutulamaz. Baba da oğlunun suçundan sorumlu tutulamaz. Doğru kişi doğruluğunun, kötü kişi kötülüğünün karşılığını alacaktır. Hezekiel yine ayetleri poposuyla anlamaya gayret eden bir gruba konuşuyor. Babanın günahının seni etkilemesi bir gerçek ama doğru bir kişi olmayı seçmek yine senin elinde. Orijinal günahtan önce Allah ne dedi ona bakalım. Ona bahçede istediğin ağacın meyvesini yiyebilirsin diye buyurdu. Ama iyi ile kötüyü bilme ağacından yeme. Çünkü ondan yediğin gün kesinlikle ölürsün. Uyarıyor burada. Ne diyor? Olay daha gerçekleşmeden önce diyor ki kesinlikle ölürsün diyor. Uyarıyor. Ve ne oldu? Meyveyi yediler. İşte bundan sonra hayatımıza ölüm girdi. Günah ile ölüm arasında direkt bir bağlantı var arkadaşlar. Ama suçlarınız sizi Tanrınızdan ayırdı. Günahlarınızdan ötürü onun yüzünü göremez, sesini işittiremez oldunuz. Ne diyor? Suçlarınız sizi Tanrınızdan ayırdı. Günah Allah ile bizi ayırır. Araya bir bariyer koyar. İlk günahta da olduğu gibi. Günahtan hemen sonra ne dendi? Ölecekleri söylendi tekrar. Ve sonra bahçeden kovuldular. Yaşamın kaynağı Allah olduğu için ondan uzaklaşmak ölüme gitmektir. Mantığı bu kadar basit. Yaşamın kaynağı Allah. Günah işleyince Allah'tan uzaklaşırsın. E ne olur? Ölüme gidersin. Çünkü canlılara yaşam veren kandır. Ben onu size sunakta kendinizi günahtan bağışlatmanız için verdim. Kan yaşam karşılığı günah bağışlatır. Buna kurban neden kesilir videosunda bakmıştık. Kan yaşam karşılığı günah bağışlatır. Yaşam karşılığı günah bağışlanması. Günahın bağışlanması için kan dökülecek arkadaşlar. Dediğim gibi günah ile ölüm arasında direkt bir bağlantı var. Kurban kesilmesinin asıl sebebi de bu aslında. Senin yerine başka bir canlı ölmüş oluyor. Benzer şekilde Hezekiel ölecek olan günah işleyen kişidir diyor. Genelde insanlar sevaplarıyla kurtulabileceğini zannediyor, değil mi? Ya diyelim on tane evi soydun, sonra tövbe ettin. Tövbe edip yüz bin kişiyi besledin diyelim. Hani on ev soydun, yüz bin kişiyi besledin. Ne oldu şimdi? Soyduğun on evin zararını geriye mi almış oldun? Hiç olmamış gibi mi oldu? Bu sihirli annemde vardı sanırım, hani zaman geriye aksın, öyle bir şey mi oldu? Hayır, zarar hala duruyor. Günah hala duruyor. İnsanlar Allah'ın günahları affetmesini K Y K borcu affı gibi sanıyor. K Y K borcu bile affedilince o para birilerinden çıkıyor arkadaşlar. Kimden çıkıyor? Halktan çıkıyor. Senden çıkmayınca hiç kimse bir bedel ödememiş gibi davranamazsın. Ama siz oğul neden babasının işlediği suçlardan sorumlu tutulmasın dersiniz. Bu oğul adil ve doğru olanı yapmış. Bütün kurallarımı dikkatle izlemiştir. Böyle biri kesinlikle yaşayacaktır. Sona doğru diyor ki, bölümün sonuna doğru, çünkü ben kimsenin ölümünden sevinç duymam. Egemen Rab böyle diyor. Öyleyse günahınızdan dönün de yaşayın. Günahtan yaşama geri dönebiliyoruz. Ancak Allah tamamen adaletli. Ben affettim oldu bitti yok. K Y K borcu affında olduğu gibi bu borcu biri kesinlikle ödeyecek arkadaşlar. Bu borç puf diye kaybolmuyor. Ortada borç varsa ödenecek. Yeşaya elli üçte şöyle söylüyor. Verdiğimiz habere kim inandı? Rabbin gücü kime açıklandı? O Rabbin önünde bir fidan gibi, kurak yerdeki kök gibi büyüdü. Bakılacak biçimden, güzellikten yoksundu. Gönlümüzü çeken bir görünüşü de yoktu. İnsanlarca hor görüldü. Yapayalnız bırakıldı. Acılar adamıydı. Hastalığı yakından tanıdı. İnsanların yüz çevirdiği biri gibi hor görüldü. Ona da yer vermedik. Aslında hastalıklarımızı o üstlendi. Acılarımızı o yüklendi. Bizse Tanrı tarafından cezalandırıldığını, vurulup ezildiğini sandık. Oysa bizim isyanlarımız yüzünden onun bedeni deşildi. Bizim suçlarımız yüzünden o eziyet çekti. Esenliğimiz için gerekli olan ceza ona verildi. Bizler onun yaralarıyla şifa bulduk. Hepimiz koyun gibi yoldan sapmıştık. Her birimiz kendi yoluna döndü. Yine de Rab hepimizin cezasını ona yükledi. O baskı görüp eziyet çektiyse de ağzını açmadı. Acımasızca yargılanıp ölüme götürüldü. Halkımın isyanı ve hak ettiği ceza yüzünden yaşayanlar diyarından atıldı. Onun kuşağından bunu düşünen oldu mu? Şiddete başvurmadığı, ağzından hileli söz çıkmadığı halde ona kötülerin yanında bir mezar verildi. Ama öldüğünde zenginin yanında. Ne var ki Rab onun ezilmesini uygun gördü. Acı çekmesini istedi. Canını suç sunusu olarak sunarsa soyundan gelenleri görecek ve günleri uzayacak. Rabbin istemi onun aracılığıyla gerçekleşecek. Canını feda ettiği için gördükleriyle hoşnut olacak. Doğru kulum kendisini kabul eden birçoklarını aklayacak. Çünkü onların suçlarını o üstlendi. Bundan dolayı ona ünlüler arasında bir pay vereceğim. Ganimeti güçlülerle paylaşacağım. Çünkü canını feda etti. Baş kaldıranlarla bir sayıldı. Pek çoklarının günahını o üzerine aldı. Baş kaldıranlar için de yalvardı. Hepimizin cezasının birine yükleneceğinden bahsediyor. Mecbur bir şekilde bu borç ödenecek arkadaşlar. Çünkü Allah tamamen adaletli.
Ve bu ayetlerden önce şunları da söylüyor. Bakın kulum başarılı olacak, üstün olacak, el üstünde tutulup alabildiğine yüceltilecek. Birçokları onun karşısında dehşete düşüyor. Biçimi görünüşü öyle bozuldu ki insana benzer yanı kalmadı. Pek çok ulus ona şaşacak, onun önünde kralların ağızları kapanacak. Çünkü kendilerine anlatılmamış olanı görecek, duymadıklarını anlayacaklar. Bu kişi alabildiğine yüceltilecek diyor. Bu kişi farklı birisi, farklı bir şey bu. Mika beş ikide şöyle söylüyor. Ama sen ey Beytlehem Efrata, Yahuda boyları arasında önemsiz olduğun halde İsrail'i benim adıma yönetecek olan senden çıkacak. Onun kökeni öncesizliğe, zamanın başlangıcına dayanır diyor. Yine bu ayetler de o özel kişiyle ilgili. Devamını okuyabilirsiniz. Beytlehem'den çıkacakmış. Onun kökeni öncesizliğe, zamanın başlangıcına dayanır diyor. Bu kişinin önceden var olduğunu söylüyor. Zamanın başlangıcına dayanır. Hep varmış bu kişi. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada baktığımız bütün ayetler eski antlaşmadan. Yeni antlaşmadan yani İncil diye bilinen kısımdan hiçbir ayete değinmedik. Şimdi toparlayalım. Kısaca orijinal günah Adem ve Havva'nın itaatsizliğidir. İnsanların ilk günahı yani. Ve anne ve babamızın günahının bizi etkilediği gibi bu günah da bizi etkiliyor. Bu günahtan suçlu olan biz değiliz ama etkileniyor. Sonuçları bize dokunuyor. O yüzden günaha karşı bir yatkınlığımız var. Doğru kişi bile günah işliyor. Hep iyilik yapan birisi yok. Doğru kişi bile olsan günah işliyorsun. Hep iyilik yapamıyorsun. Olmuyor. Allah bizi böyle yarattığı için değil, insanlık olarak biz bu yola girdiğimiz için bu böyle. Günah ile ölüm arasında direkt bir bağlantı var. Ve Allah ölmemizi istemiyor. O yüzden büyük planları var. Dediğimiz gibi ortada bir borç varsa bu borç kesinlikle ödenecek. Bu borç puf diye ortadan kaybolmuyor. Ve Allah'ın kurtuluş planında özel bir kişi olduğunu görüyoruz. Bizim cezalarımızı bu kişinin çekeceğini söylüyor. Ve bu kişinin kökeninin öncesizliğe ve zamanın başlangıcına dayandığını görüyoruz. Allah'ın kurtuluş planındaki bu özel kişinin İbranice'deki adı Allah kurtuluştur veya Allah kurtarır olan Yeşua'dır. Yani İsa. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Abone olup videoyu beğenirseniz bana çok teşvik olursunuz. Görüşürüz. Esenlikle.